Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh men teradda min cebelin fekatele nefsehu fehuve fi nari cehenneme yeteradda fihi haliden muhalleden fiha ebeda. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Men her kim teradda kendisini atarsa min cebelin bir dağdan aşağıya, bir kayalıktan aşağı kendisini bırakır ise fekatele nefsehu ve kendi nefsini öldürürse yani intihar ederse fehuve o kimse fi nari cehenneme cehennem ateşindedir. Yeteradda orada kendisini atar fihi orada o cehennemde haliden muhalleden fiha ebede ebedi olarak muhallet olarak orada kendisini bir e, yüksek bir yerden e, atar olarak kendisine bu şekilde e, azap edilir. Ve men tahassa her kim içerse sümmen bir zehir fekatele nefsehu ve kendi nefsini öldürürse yani intihar ederse fesümmuhu onun zehiri fi yedihi elinde olduğu halde yetehassahu fi nari cehenneme haliden muhalleden fiha ebede cehennemde o zehir kendisine bu şekilde içirilerek kendisine ebedi olarak azap edilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve men katele nefsehu bihadidetin her kim de bir demirle kendisini katleder ise fehadidetuhu onun demiri fi yedihi elinde olduğu halde yece'u biha e, onunla vurur fi batnihi karnına vurur fi nari cehenneme cehennem ateşinde haliden muhalleden fiha ebede e, muhallet olarak ebedi olarak bu şekilde o demir ile kendisine karnına e, vurarak kendisine bu şekilde azap edilir. Ebedi olarak orada kalır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi arkadaş, arkadaşlar e, yani e, intihar etmenin büyük bir günah olduğu herkesçe malum. E, burada e, bir kimsenin canına kıymak, e, bir cana kıymak. E, Efendimiz başka hadis-i şerifte de buyuruyor. وَالَّذ۪ي نَفْس۪ي بِيَدِهِ لَقَتْلُ مُؤْمِنٍ أَعْظَمُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ زَوَالِ الدُّنْيَا. Bir e, mümini katletmek Allah indinde dünyanın yok olmasından daha büyüktür. Mevla Teala o kadar büyük e, bir günah sayıyor. Bir müminin canına kastetmeyi, bir mümini öldürmeyi. Bu başkası da olabilir. Kişi kendi nefsini de öldürmesi aynıdır. Yani e, o canı sen vermedin ki sen alasın. O can sana e, emanettir. Sen onu muhafaza etmekle yükümlüsün. E, bu şekilde e, ben kendi canım diyerek e, kendi canına kıyamazsın. Ebedi olarak bu şekilde azap görür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Burada şimdi arkadaşlar bir izah gerekiyor tabi. Her kim öldürmeyi yani intihar etmeyi, kendi nefsine, canına kıymayı helal sayarak bu şekilde intihar eder ise ebedi olarak ne yapar? O cehennemde kalır ve bu şekilde azap görmeye devam eder. Ama bir kimse ki cana kıymanın yani intihar etmenin haram olduğunu bildiği halde bir acıya dayanamadı, bir derde, bir sıkıntıya dayanamadı da bu şekilde nefsine uydu, çok büyük bir günah işlemiş oldu ama e, haram olduğunu da bilerek bu şekilde yaptıysa o zaman bu şekilde Allah dilerse onu azap eder. Uzun zamandan kinayedir o zaman bu ebedi lafzı buyuruyor e, muhaddisler. Yani ebedi olarak kalırdan maksat yani uzun zaman orada azap görür bu şekilde, hangi şekilde intihar etmiş ise, demir ile intihar etmiş ise demirle azap olunarak, kendisini e, yüksek yerden atmış ise o şekilde, zehir içmişse aynı şekilde e, azap görür. E, uzun zaman bu şekilde azap görür buyuruyor, buyurmuş oluyor diyor e, muhaddisler. Yoksa e, intiharın günah olduğunu, haram olduğunu bildiği halde yapar ise ebedi olarak cehennemde kalmaz. Çünkü ebedi olarak cehennemi, cehenneme kalmayı gerektirecek olan şey nedir arkadaşlar? Küfürdür, şirktir, Allah'a inançsızlıktır, peygamberine inançsızlıktır. Yoksa e, haramı e, haram kabul ettikten sonra, helalı helal kabul ettikten sonra Allah'ın emirlerini ve yasaklarını tamamen kabul edip e, ama e, uygulamakta e, sıkıntı çeken, e, yani haramı irtikab eden veyahut da helalı delen kim var ise e, ebedi olarak cehennemde kalmasını gerektirecek bir günah işlemiş olmaz arkadaşlar. Velev ki bu öldürmek dahi olsa. Ama tabii e, o öldüren veyahut da e, öldürülen şey, yani kendi nefsini öldüren kimse e, ona bir sancak da verilir. İnnehu ayisun min rahmetillah. Bu adam Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiştir. E, yazılan bir sancak kendisine verileceği başka şeyde de buyruluyor. Başka rivayette de buyurulmuş oluyor. Yani çok büyük bir günah arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Çoluk çocuklarımızı muhafaza eylesin. Rabbimiz bize emanet olan bu cana iyi bakmayı nasip eylesin. Onu ibadette, taatte, zikirde, e, vatana, millete, hayırlı işlerde kullanmayı hepimize ikram eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyetle beraber yaşayıp o şekilde Rabbimizin dilediği, razı olduğu şekilde e, can vermeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.